Gözümün nuru namaz. Namazın öyle büyük bir önemi vardır ki hem dünyevi hem de uhrevi mutluluklarımızı temin eder. Çünkü namaz şu dünya misafirhanesinde acizlik ve fakirlikle yoğrulmuş kalbimize manevi bir huzur ve zenginlik verir. Hem katiyen gireceğimiz kabirde bizim için bir nur ve manevi bir gıda olur. Hem en büyük bir mahkememiz olan mahşer gününde kurtuluşumuz için bir senet ve berattır. Hem de ister istemez üzerinden geçeceğimiz Sırat Köprüsü'nde nur ve buraktır. Eğer İslam'ı tek kelimeyle anlatmamız istense namaz diyebiliriz. Bu yüzden Allah Resulü namazı dinin direği diye nitelemiştir. Bizler Allah'ı tanımak için yaratıldık. Allah'ı iyi tanımışlığın en güzel göstergesi namazdır. Namazı Yüce Allah imana denk tutmuş ve kıble değiştiğinde geçmiş namazlarımız boşa mı gitti diye soranlara Allah sizin imanınızı zayi etmez buyurarak namazdan iman diye söz etmiştir. Bu yüzden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları da biz namazdan başka hiçbir ibadeti terk etmeyi kafir olmaya denk saymazdık demişlerdir. Kelime-i şehadetten sonra İslam'ın en önemli rüknü namazdır. Ey inananlar! Sabır ve namaz ile yardım isteyin buyurulmaktadır. Ve bana kulluk et, beni hatırlamak, anmak için namaz kıl buyurulmaktadır. Namaz Allah'ı anmak, yani zikretmek ve hatırlamak için kılınır.